719 öğrencinin asıl hedef olmadığını, asıl soruşturulması gerekenin belki de bu soruları alanlar bir yanlış, bir boş, iki yanlış bırakarak daha taksiksel bir iş yaptılar. Eğer bu sorular bizim kaygılandığımız gibi ve gelişmelerin oraya evrildiğinden de anladığımız üzere başka bazı insanlara dağılmışsa taktiksel olarak girmeyecekleri okullara az yanlış yaparak girme çabası içinde olabilirler. Şimdi burada yapılması gereken şey şu. Türkiye'ye defalarca söyledim. Yusuf Tekin soruların sızdığıyla ilgili olarak bir reddediş içerisinde değil. Sadece zamanlamasını söylüyor. Onun da cevabını verdim. Bir başka önemli konu şu. Türkiye'de LGS istatistikleri Yusuf Tekin dönemi başladığından bu yana paylaşılmıyor. Oysa eğitimin gelişmesi için, buradaki şaibelerin ve benzeri konuların anlaşılabilmesi için istatistiklerin uzmanlar tarafından Yusuf Tekin öncesi dönemde olduğu gibi inceleniyor olması lazım. Öyle 200 sayfalık özetlerle değil Yusuf Tekin. Daha önce olduğu gibi ders ders, il il, ilçe ilçe LGS istatistiklerini açıklayacaksın. 2. Mümkünse herkesin, değilse ilk 10.000 kişinin adını soyadını kapatarak, TC kimlik numarasının son iki sayısını tutarak ilçesini, ilini, okulunu, aldığı puanı açıklayacaksın. Biz bakacağız bakalım. Onun içerisinde 4 yıllık eğitimi boyunca çok düşük notlar almış ama sınavda bir anda sıçrama yapmışlar var mı?